Nefesini tutacağın 3 korku filmi. Speak No Evil. Düşünsene, tatilde tanıştığın bir çift seni kırsaldaki evlerine davet ediyor. Başta her şey harika ama zamanla ev sahiplerinin tuhaf ve rahatsız edici davranışları seni huzursuz etmeye başlıyor. James McAvoy'un başrolünde olduğu bu film misafirperverliğin karanlık yüzünü gösteriyor. Omen İlk Kehanet. Genç bir kadın rahibe olmaya karar veriyor ve görevi için Roma'ya gönderiliyor. Başta her şey olması gerektiği gibi ama zamanla etrafındaki karanlık güçler inancını sorgulamasına neden oluyor. Çok geçmeden onu bekleyen korkunç bir komplonun içinde olduğunu fark ediyor. Omen İlk Kehanet, kötülüğün doğuşuna tanıklık etmeni sağlayacak ürpertici bir yolculuk sunuyor. Oddity, İkiz kız kardeşinin vahşice öldürülmesinin ardından Dars intikam almak için doğaüstü güçlere sahip perili nesneleri kullanarak katillerin peşine düşer. Gerçekle hayal arasındaki sınırların kaybolduğu bu karanlık yolculukta geçmişin sırlarını açığa çıkarırken kendini de korkunç bir tehlikenin içinde buluyor. Bu üç filmi izledikten sonra seni en çok korkutanı yorumlarda bekliyorum. CineFrex'i takip etmeyi unutma. Daha çok karşılaşacağız.